Adım Yaşar Sözal. Normal işte rutin görev, yani daha doğrusu balıkçılık işimize sabahleyin saat 7 gibi Dalyan'dan hareket ettik. Saat 8.30 veya 9 sıralarında normal sularımızla molamızı tamamladık. Akşamüstü saat 6.30 veya 7 sıralarında Yunan botunun bize molotov kokteyl attı ilk önce. Tabii teknemizi yakmak istediler. Onun haricinde MP5'le saldırıda bulundular. Camlarımız, monitörlerimiz, yan taraftaki mermi izlerini görebilirsin. Kayıt edebilirsin orayı da. Güverteye çıktım ben monitör kokteyli almak için. Aldığımda beni ölümle tehdit etti. Şöyle bir işaret etti, öleceğini söyledi bana. Ben önemsemedim. Her zaman olan şeylerdi bunlar. Ve şu ırgatın başına geldiğimde bir tane mermi sıktığını hissettim. Mermi girdi, yani bacağıma girdiğini hissettim. Acı duymadım ama. Ne zaman kanı gördüm, elimle kana dokundum, elimi kaldırdım, vurdunuz dedim beni. Tekraren ateş etti bana. Beni şu ırgatın demiri korudu. Irgatın demirine değdi mermi. Oradan yere yataraktan kameraya sürünerek girdim. Ve kameraya yaklaşık olarak 30 tane mermi sıktı. Monitörler gitti, radar gitti. Bir tane mermi şuradan girdi. Şuradan girdi 3-4 tane mermi. Diğer pencerenin ucundan girdi bir tane mermi. Yani ölümüne resmen bizi öldürmesine ateş etti. Dua ediyoruz işte teknenin etrafındaki sacların kalın olması 8 milimdi. Bir arka tarafta da 8 milim olan sac da vardı, 16 milim. Yani 16 milime delmesi bir MP5'in zordu. Ama camlardan giren mermi. Diğer taraftan pompalı tüfekle ateş ettiler. Pompalı tüfeklerin saçmalarını görüyorsunuz pencerelerde. Ve bacağıma giren de pompalı tüfeğin bir saçmasıdır. Kemikte duruyor şu an halen. Devletimizin bunun üstesinden gelmesini umuyorum yani. İlla ki gelecek. Bunu da biliyoruz da ama bu Ege'deki tüm balıkçıların en büyük sorunu budur.
Başka da bir şey diyeceğim yok. Ha bugün bana oldu, yarın başka bir balıkçıya da olacak. Bu adım gibi eminim. Bu insanlar Ege'nin, yani Yunan bana göre Avrupa'nın şımarık çocukları diyeyim yani. Şımarık askerleri diyeyim.
Akşam saat 19 sıraları Karaburun açıklarında beynelmilel sularda avlanırken, trol çektirirken Yunan sahil güvenliği, yalnız bot sivil bot, resmi elbiseli, kar maskeli kişiler tarafından saldırıya uğradık. Bu saldırı sonucunda bir arkadaşımız bacağından yaralandı. Geri kalanında cihazlarımız, radarlarımız, çam çerçeve komple aşağı indirildi. Bunun neticesinde elindeki pet şişenin, benzin dolu pet şişeyi küverdeye attı, tekneyi yakmaya kalktılar. Ama maalesef tekneye de deniz olduğundan, su girdiğinden o eylemi gerçekleştiremediler. Ama bir yarım saat sürekli ateş altında bizi taradılar yani.